Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Hello.
Arkadaşlar bugün 10 katlı bir, yani böyle bir villa yaptım arkadaşlar. Da devamını göstereceğim. Lan niye buraya blok koydun?
Ben mi koydum?
<laughs> Ben mi koydum?
Evet.
Arkadaşlar böyle koydum işte. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben çok büyük yapmadım mı?
Yok.
Baksana.
Arkadaşlar şimdi havuzunu yapacağız gördüğünüz gibi şurada.
Ama güzel, ben bunu alırım. Kaç elmas?
He? 3.64. Yani ben hayvan <laughs> geri.
Allah.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz havuzu yapacağız. Bir dakika.
Ben evimin içini hazırlıyorum. Sen ne yap?
<laughs> Ya senin evin mi o ya?
Ne? Benim evim değil mi lan şu?
Hangi evini? O senin 3 tane evin var lan. Bir tane hangisi?
Şu.
Hayır, en kolay olan mı?
En kolay ne lan, en zor.
Yok oğlum. Lan ben sana o kadar ev yapıyorum. Lan belediye başkanı iş yap diyorsun. <laughs> Daha ne istiyorsun? Arkadaşlar bu arada şuraya da kıracağız. Aha burayı. Şey çünkü arkadaşlar ışık taşı koyacağım. Havuz böyle parıldayacak.
Ben sadece sorgularım.
Arkadaşlar Mert gene oyundan attı. Hep böyle yapıyor ilk Minecraft'a girdiğinde. Çünkü tam bir.
Arkadaşlar ve benim kanalıma ve Barış'ın kanalına abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İkimizin kanalı arkadaşlar Şimşek gibiyim. Benimki Barış'ınki de arkadaşlar oyun hastaları delisi.
Niye ilk önce kendikini söylüyor? Ya keşke şey yapmam yetkimiz olsaydı.
Ne?
Arkadaşlar sese gel yapıyor hani kanalını sağda veya arkadaşının kanalını da solda yapıyor ya. Keşke onu yapabilsek ya.
Arkadaşlar biz küçüküz daha.
Küçüküz ne lan? Küçüğüz.
Küçüküz.
Senin ben arkadaşlar Mert'in Türkçesi de matematiği de 0 0 0.
Küçük değil miyiz şu an?
Neyse.
Barış 11 yaşında, ben 12 yaşındayım.
Oha!
Evet.
Baba Mert buraya ikinci katı da kıracaksın.
Ne yapmaz bak. Bana ne?
Pislik.
Sen kır.
No. Ya sen kendikini yap ya.
Ben evimin içini yapacağım.
Ben havuzu yaparım.
Sadece beni sorgularım, kurgularım.
Aslında bu villa sayılmaz mı? Aslında bu villa sayılmaz mı?
Sayılmaz.
Niye?
Hangi ne?
He? Şu an havuzunu yaptığım ev. Bak şu.
Bu iş villa sayılmaz.
Ya sayılır lan işte.
Sadece havuzlu ev bitti, villa sayılmaz.
Yo, balkon da var. Ama çatısı çok güzel yapacağım. Evet ama çatı çok büyük olacak. Yardım etmen lazım ha.
Niye?
Oğlum çünkü ev büyük lan, anca yeter.
Niye büyük?
Ya olabildiğince zaten.
Sen yapacaksın kardeşim. Ben niye yapıyorum?
Neysin sen?
Ben alanım.
Ya.
Yani eve alanım.
Ya sus ya. Sen yardım edeceksin. Bu kadar.
Hayır.
Evet.
Ve belediye başkanından arkadaşlar ben daha aslında zenginim.
Ha ha.
Güzel. Ye.
3.64'lüğü vereceksin ha.
Tamam. Ya, 3.64'lük ne lan?
3.64 lan. O kadar koskocaman ev yaptım.
Tamam.
10 katlı. Yani 10 bloklu. Zemin arkadaşlar.
Lan sen iste, ben o 10 60 10 tane stek veririm.
He? Tamam ver.
Tamam. Hilesi, hileli mod ya.
Ne var ki oğlum anca 3. Yani.
<laughs> Ama sonra ama bir şeyi geçtikten ve eşyalarımızı aldıktan sonra hilesiz mod yapacağım ha. Ama gene de para alacağım geriden.
Niye?
He? Lan oğlum sen yapmıyor musun? Allah Allah, beni de hassas etme lan.
Tamam ama evimin işini yapayım diye.
Senin şehrin kuralları benimki de aykırı değil mi?
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar bu benden çalıyor ya. Ağrı aldı.
Aa, koyun bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan tipsiz.
Ne yap? Aynı sen işte koyun gibi bak.
<laughs> Çok komik. Ne oldu ki? Ne bakıyorsun? Koyun diyor ki yakışıklıya bakmak sevaptır.
O zaman bana bak.
Sen ta neredesin?
Sadece bir de
Sen ta neredesin? <laughs> Allah, aha koyun buraya geldi. Ne yapacaksın oğlum? Hı? Gel şimdi bir kılıç öldüreyim ben.
soğuk.
Aa, koyun sandım şu iki beyaz blue, Allah kahretsin ya.
Kurgularım.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpı yaptım. Yani artı yaptım kırma yerine. Bence artı daha güzel.
Sadece bir kurgularım.
Öyle değil lan. Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım.
Sadece seni kurgularım.
Devam mı? Hı?
Bitti.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ya oğlum sen de hep
Sus lan sen de. Sus.
senin anan kim lan?
Hey. Hadi hadi.
Anan?
Anam ki.
Aha, anan kim?
Fatma.
No.
Sana ne?
Anneme söyleyeceğim bunu.
Ha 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 ha.
Ben burada gazı çalışması var, gelme.
Ha ha ha.
Yapma.
Ha.
Yapma. Usta. Tüh.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Çok gizli bir şey.
Söyle.
Bir şey.
Söyleme.
Arkadaşlar.
Huh!
Barış sen oruç. Ha.
Arkadaşlar oruç olanlar bensin.
Evet oruç. Arkadaşlar Barış oruç ben değilim.
Akşam Minecraft'ta demiyoruz arkadaşlar.
Çünkü ben küçüküm. Küçük.
Ya bir susun ya.
Küçüküm.
Orada ay bak. Valla kanalına abone ol demem ha.
Ne ya küçüküm değil mi? Arkadaşlar ben aslında 5 yaşındayım.
Sen sus.
Şaka lan şaka. Gül diye. Arkadaşlar ben 9 yaşındayım. Barış 11 yaşında. Bana ne?
Bir sus ya.
Şu izleyiciler şu an ne diyor biliyor musun?
Boş yapma doldur.
Şu an ne diyor biliyor musun izleyiciler? Ne yapayım?
Ama senin yüzünden ha, senin yüzünden.
Aynısı. Aynısını diyorsunuz arkadaşlar.
Ne yapayım?
Biliyorum.
Ne yapayım? Bak ben de dedim.
Barış'ın dediği gibi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ışık taşını ben alıyorum ve yapıyorum. Arkadaşlar biraz mal. Arkadaşlar çok mal. Arkadaşlar acayip mal. Işık taşı yok. Buradaymış.
Alış artık öyle birisi yok. Ne yapayım?
Ya.
Ne yapayım?
Ya.
Ya bağırma oğlum ya. Arkadaşlar ben bir kat fazla mı kırdım gibi?
Benim evimi gösterdin mi lan? İzleyiciler benim evimi bilmiyor.
Ne yapayım? İçini yaptın mı ki sen?
Yani yap.
<laughs> Ya ki o zaman niye göstereyim? Şu havuzu yapana kadar bitir işte. Allah'ın belası. Dingilok. Gel.
Sensin lan o blok.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ya sus! Boş yapma. Doldur. Arkadaşlar full boş yapıyor. Yapma yapma. Kanala abone olmayın lan bunu.
Arkadaşlar
Ya. Ya.
Bak gelmem.
Nereye?
Bütün tam çıkıyorum.
Ne yapayım? Tamam.
Yeter.
Ya.
Bak çıkıyorum.
Ne yapayım?
İzleyicilerin nasıl arkamdan ağlar.
Ya bir git ya. Çık hadi çık. Ağlıyorlar mı görürüz. Bak çıkmaya cesaret çok zekalı. Çünkü onun başka bir evi yok.
Ne? Ne? Koskocaman şehrim var oğlum. Sana kaldık.
E benim de var.
Koskocaman.
<laughs> Arkadaşlar aslında yol yapacağım. Ya sus. Psikolojim bozuldu.
Hatas.
Yataş.
Yataş. Yatsana bak.
E bir sus ya. <laughs> Sen kal.
Burada 5, burada 20 kişi bile yatabilir.
Ne yapayım?
Bana ne?
Senin evde mi?
Evet.
Ne yapayım? Nasıl lan?
Ve
Ya bir sanki Minecraft'ta ya daha 20 kişi giremiyor.
gel lan gel.
<laughs> Ya Minecraft'a 20 kişi giriyor.
Ben ne yapayım?
Asıl benim villamda 20 kişi yatar.
Sus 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 sus. Gel de gör lan.
Bir sus. Ne yapayım?
Hassas.
Ne yapayım?
Hasan'ı.
Ne yapayım?
Atalım.
Sus lan! Ting yok. Her şey dakika lan videomu.
Dingilok mu? Sen
Mert'i öldürdüm. Mert'in ezikliğiyle karşı karşıyayız. Şu anda yukarıda kendisi. Hemen onun yanına gidip düşüncelerini almak istiyorum. Tamam vurmayacağım. Düşüncelerini alacağım sadece.
Derim seni.
Evet, ne hissediyorsun?
Bay bay.
Ne?
Git lan evine.
Ah! Öldü gerizekalı.
Öldün mü? Yok.
<laughs> İnternetten çok.
Yok.
Arkadaşlar bu tuzağa düştü kendi gerizekalı.
Oha.
Kendi.
Nereden bu?
Neredesin lan? Arkadaşlar burada. Lan kapı nasıl açacağım? Kır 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 kır.
Hayır.
Hayır ya geri koy. Geri koyarsın ben ileri <laughs> mod alacağım.
Kıramazsın.
Beni sinir etme.
Yapmayacağım, tamam. Tamam gel.
Yani kırma.
Nasıl çıkacağım lan? <laughs> Sonundaydım. Tamam yapmayacağım. Gel. Aç o zaman kapıyı. Tamam şey yapmayacağım söz.
Açayım mı?
Tamam söz.
Bak evini patlatacağım.
Tamam söz.
Hayır kırma.
Söz dedim tamam.
Adam ol. Tamam.
Pisliğe bak. Gel lan.
Ha, zombiler var. O eşyalarımı vereceksin ama. Vereceksin ama
Tamam vereceğim dedim. Lan aç kapıyı.
Açtım ya, zombi var.
Ha. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz yaptım <laughs> bu arada. Bye bye.